Fırat Delibaş mafya belgesel muhabbeti diye bir şey var önümde.
Abi şu çektiği belgeselde benim arkamda F mafyası.
Fırat Delibaş tanımıyorum ben bu arada.
Ben tanıyorum abi, ben sana anlatayım. O belgesel az önceki belgeselden bahsediyor. F mafyası diye bir mafya söylemiş.
Ha, devamı da o muymuş onun?
Tabii onu birazdan anlatacağım o. F mafyası diye bir mafya diyor benim hakkımda. Arkamda benim F mafyası varmış. Ben ona güvenerek hareket ediyormuşum. Bilmeyen arkadaşlar için de söyleyeyim. Ondan sonra F mafyası Twitter'daki tayfa bilir diyor. Sonra Twitter'dan fake hesaplarıyla birlikte Fırat Delibaş yazıyorlar. Bu olay oldu falan. Aradan geçti 3-4 gün falan telefonla benim arkadaşım aradı. Mahsun diye bir arkadaşım var. İbo dedi, müsait misin dedi. İşte dedi, Fırat abi dedi, seninle görüşmek istiyor. Hayatım boyunca adamı sadece bir kere görmüşüm. O da aynı semtte büyümüşüz diye. Ne bir fotoğrafım var ne daha öncesinde beni kendisi tanır. Ben sadece dışarıdan hani namı var diye biliyorum ben de.
Anladım.
Sokaktan biliyorum abi.
Normal.
Yeğenim dedi, bu dedi nedir ya dedi. Bu